Merhabalar.
Ses.
Siz burada yolu kapatsınız.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun, siz?
Bize teşekkürler. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz efendim?
İyi, ne olsun? İşte Erşan Kuneri şeyi var, çekimleri var, onlar devam ediyor.
Evet.
Öyle yani, Eylül'de de bitecek.
Nasıl geçiyor çekimler? Ne zaman bitecek?
Güzel, valla okul gibi her gün oradayız.
Hı hı.
Bol bol çalışıyoruz bakalım.
Hı hı. Nasıl bir rolde göreceğiz peki sizi Erşan Kuneri'de? Nasıl bir karakterde?
Efendim?
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi Erşan Kuneri'de?
Ha, onu söyleyemem.
Sürpriz mi olsun?
Evet.
Kaç bölüm çekildi şu ana kadar peki?
Karışık gidiyoruz.
Hı hı.
Her bölümden azar azar çekiyoruz.
Dönem aslında bir 80'leri falan yaşadığımız için kıyafetler, kostümler, komple her şey farklı zaten. O ambiyansı yaşamak nasıl bir duygu sizin için de?
Güzel, harika. Birçok dönemden aslında şey var, sahne var.
Hı hı.
Tabii çok güzel yani sanat, kostüm, her şey mis gibi. O yüzden çok memnunuz.
Peki. Aslında Erşan Kuneri de bir ikon oldu diyebiliriz ilk çıktığı itibaren. Siz de sever miydiniz mesela o karakteri Gora'dayken?
O zamanlar çok dikkat etmemiştim. Sonradan toplantıda öyle bir karakter vardı denince dikkat ettim. Benim hatırladığım bir karakter değildi aslında Erşan Kuneri.
Hı hı. Anladım. Peki.
Ama güzel proje oldu.
Hı. Sosyal medyada en son paylaştığınız video çok sevildi. Kedinizle olan videonuz.
Evet. Ah.
<laughs> Çok mu şeydi böyle yaramazdı, çok mu sırnaşık?
Evet. Çok şeydir, sevecendir yani. Şimdi de kızgınlık döneminde daha da sevecen.
Hı hı.
Tam da o noktada bir video çektim sonunda böyle herkese göstermek için. İşte bir kızım var, bir oğlum var, iki kedi yani. Onlarla öyle vakit geçiriyoruz, evet.
Vakit geçiriyorsunuz diyebiliriz. Aynen aynen peki devam ediyor mu yoksa onun da çekimleri bitti mi? Son durum nedir onda?
Aynen aynen çekimleri bitti şimdilik. Önümüzdeki sezonda devam etmeyi düşünüyoruz ama kesinleşmiş bir şey yok.
Anladım. Peki çok teşekkürler. Tutmayalım daha fazla.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Bir detay alabilir miyiz?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İçeri girdim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.